Instagram hesabımızda bir çekiliş başlattık. Neden uyuyamıyorum hocam? Neden uyuyamıyorsun diyorum. Neden uyuyamıyorum hocam? Ben onu soruyorum sana. <laughs> Böyle ayakta olma sen. Yeni bir haftadan hepinize merhabalar arkadaşlar. Bu haftaki konumuz stres. Stres üzerine biraz sizlerle konuşmak istiyoruz. Strese maruz kalıp kalmadıklarıyla alakalı ufak bir video çekmek istedik. Biliyorsunuz ki stres hakkında birçok video çekildi, birçok konuşma yapıldı, birçok bilimsel araştırma yapıldı. Hatta bu bilimsel araştırmalardan bazıları da yıllar sürdü arkadaşlar. Şimdi içinde bulunduğumuz çağ öyle sıkıntılı bir çağ ki insanlar ister istemez hayatlarının her noktasında strese maruz kalabiliyorlar. Şöyle düşünmenizi istiyorum. Sabah evden çıkarken trafikte, dolmuşta, otobüste, okulda, sınıf ortamında, arkadaşlar arasında, evde, ailenizde, her yerde kendinizi stres altında hissedebilirsiniz. Hatta ilişkide bulunduğunuz insanların da stres altında olduğunu düşünürseniz onların da o stresinin size olumsuz ölçüde yansıyacağını tabii ki değerlendirebiliriz. Amacımız size stresin ne demek olduğunu anlatmak değil. Amacımız acaba gerçekten stres altında mısınız diye değerlendirme testi yapmak gibi bir niyetimiz var. Bunun için de belli başlı birkaç maddeye değinmek istiyoruz. Bizim için en önemli maddelerden birincisi olarak şunu değerlendirebiliriz arkadaşlar. Stres aşırı uykusuzluğa sebep olur. Çünkü neden? Aşırı uykusuzluğun ard alanında aşırı uyarılmışlık durumu vardır. Stres bizi uyarılmışlık durumunda tuttuğu için kesinlikle ve kesinlikle uyku düzenimizde bozulmalar meydana gelecektir. Ya aşırı uykusuzluğa sebep olacaktır ya da aşırı uykuya sebep olacaktır. Bunun dışında uyku düzenimizin bozulmasına ve gündüzleri uyumaya, geceleri uykusuz kalmaya başlayacağız. Çünkü insan kendi başına kaldığında daha fazla düşünür ve üzerinde o baskı yaratan şeyleri daha çok kafasında değerlendirir. Çünkü soruyorum mesela öğrenciye neden uyuyamıyorsun diyorum. Diyor ki neden uyuyamıyorum hocam? Neden uyuyamıyorsun diyorum. Neden uyuyamıyorum hocam? Ben onu soruyorum sana. Neden uyuyamıyorsun diyorum yani. Uyuyamıyorum diyor. Ha, davul zurna mı çalıyorlar odada? Hayır, hiçbir şey yok ama çocuk uyuyamıyor. Çünkü zihninde ona karşı yapılan bir baskı var ve bu baskıyı kendisi yapıyor aslında. Çevrenin etkisi yok değil. Var ama çocuk kendisi bu baskıya maruz kaldığı için kafasını yastığa koyar koymaz uyuyamıyor abi. Tüm günün değerlendirmesini yapıyor çocuk. Yarın ne yapacağım? Bugünkü sınav kötü geçti. Yarın deneme sınavı var. Kötü geçerse sınav evdekiler ne diyecekler diye kafasında sürekli kurgulama yaptığı için biz buna ne diyoruz? Bu zaten bir stres göstergesidir. Uykusuz kalıyor çocuk. Birinci maddemiz bu. Eğer siz de aşırı uykusuzluğa maruz kaldığınızı düşünüyorsanız ya da gün içinde çok fazla uyukluyorsanız eğer bunun ard alanında stres olabilir. Bunu yazın kenara. +1. Bir diğer maddemiz ise çabuk sinirlenme ya da çok çabuk ağlama durumu. Öğrenciler o kadar agresif tepkiler verebiliyorlar ki bunun ard alanında da yine stresin olabileceğini düşünüyoruz. Şöyle düşünün. Öğrencime soruyorum. Neden diyorum son deneme sınavın daha düşük böyle diğerlerine göre? Gözümü kapatıyorum. 5'e kadar sayıyorum. Neden son deneme sınavında bu kadar düşük yaptın? Açıyorum. Bir dur. Bir dur. Bir sakin ol. Evet bak. <laughs> Açıyorum ve çocuk hüngür hüngür ağlıyor. Yani öğrenci o esnada ağlama eylemine anında geçiş yapıyor. Çünkü neden biliyor musun? Eşik çok aşağılarda. Tahammül seviyesi düşük. Ya çok sinirlenecek ya da hüngür hüngür ağlayacak. Bu sebepten dolayı bu tarz bir eylem yaşıyorsanız, yani evde ailenize, arkadaşlarınıza eğer çok çabuk sinirlenip, ki insan bunun farkına varabilir. Ya ben bu kadar sinirli bir adam değildim, bana ne oluyor falan diyebilirsin. Ya ben bu kadar çabuk ağlamıyordum hocam, niye bu kadar çabuk ağlıyorum diyebilirsin. Eğer böyle bir durum söz konusuysa ard alanında ne olabilir? Stres. Bu da İkinci maddemiz. Evet, üçüncü bir durumumuz ise yine stresin meydana getirebileceği aşırı iştah ya da aşırı iştahsızlık durumudur. Öğrenci sürekli bir şeyler yemek istiyor. Çünkü neden? Üzerindeki stresin onda sürekli bir yeme isteği yaratma durumu var. Dolabın kapağını açıyor çocuk, bakıyor. Önce bir ön tarama yapılıyor böyle. Orada bir bekliyorsun zaten. Kapak açık bekliyorsun. Bekler, bekler, bekler. Neye pusu atsam diye gözlüyor çocuk. Bir şeye kilitlenecek. Ama daha sonrasında birbiriyle alakası olmayan birçok ürünü alıyor ve ders çalışma masasına gidiyor. Hatta bazı geceler öğrenciler bana ders çalışma masasının fotoğrafını atıyorlar böyle. Masanın üstüne bir bakıyorum abi, olmayan tek şey kitap ve kalem. <laughs> Yani Urfa, Adana, acılı, burada çiğ köfte, burada meyve suyu, burada top kek, burada puding doldurmuş yani. Ne yapacağım? Bana niye attın bunu? İşte hocam çalışıyoruz, gece ayaktayız. <laughs> Böyle ayakta olma sen. Sen yat uyu. Şimdi bu kadar çok şey tükettiğin zaman ne oluyor? Sindirim sisteminde sıkıntılar meydana geliyor. Demiştik daha önce stres mideyi, bağırsakları etkiler, karaciğeri etkiler. Yani birçok organımızı etkiliyor. Ne oluyor? Sonra öğrenci ishal oluyor, kabız oluyor, sıkıntılar çıkıyor, anladın mı? Bu da insanda huzursuzluğa sebep oluyor. Eğer sizde aşırı iştah ya da aşırı iştahsızlık durumu söz konusu ise yine bunun ardalanında stres durumu olabilir. Benim sizden istediğim şeylerden bir tanesi şudur. Bu durum sizin genel haliniz mi yoksa sizde sonradan ortaya çıkan bir şey mi, bunun kararını vermeniz. Konsantrasyon kaybı yine stresin getirilerinden bir tanesi olabilir. Çocukta algılayamama durumu, anlayamama durumu ya da hafızasına ulaşamama durumu meydana gelir. Zaten yine bu konsantrasyon kaybının ardalarında aslında birinci maddemiz söz konusu olabilir. Çünkü aşırı uyarılmışlık durumu bizde neye sebep oluyordu? Uykusuzluğa sebep oluyordu. Uykusuzluk da insanın geçmiş bilgilerine ulaşamamasına, odaklanamamasına ve konsantrasyon kaybına sebep olur. Yine eğer böyle bir durumumuz var ise konsantrasyon kaybının ardalanında stres durumu yatıyor olabilir. Bu bizim dördüncü maddemiz. Fakat şunu da hesaba katmak istiyorum. Henüz bu söylediğimiz maddelerin hepsinin arasında bir bağlantı kurabilirsiniz. Çünkü bu bir sıkıntı bir diğer sıkıntıyı doğuran etkenler arasında yer almaktadır. Ve bu saydıklarımın ardalanında en tehlikeli durumlardan bir tanesi meydana geliyor artık. Çünkü bunun için gerekli olan zemin hazırlandı artık. Israr eden başarısızlık korkusu. Bu durumlar bizim hayatımızın gidişatını aksattığı için hem biyolojik hem de psikolojik olarak bizi sıkıntıya soktuğu için zihnimizin bir yerinde sürekli olarak dönüp duran, ısrar eden başarısızlık korkusu meydana gelecek. Başarısızlık korkusu ise bizim yola devam etmemize engel olan en büyük etkenlerden bir tanesidir. Şimdi bu ısrar eden başarısızlık korkusu ve onu meydana getiren size saymış olduğumuz diğer 4 maddeyi bir değerlendirmenizi istiyorum. Eğer bu maddeler sizin daha önceki yaşantınızda belirgin olarak gözükmeyen fakat şu anda sınav senesinde özellikle sizde ortaya çıkan durumlarsa bunun ardalanında muhtemel olasılık sizde meydana gelen stres durumu yatmaktadır. Şimdi hocam evet bunların hepsi bende var, ne yapabilirim dediğin zaman bunun için şöyle düşün. Stres her insanda zaten belli miktarda olması gereken şeylerden bir tanesidir. Çünkü nedir? Bizim içimizdeki savaşma duygusunu harekete geçiren durumdur stres aslında. Ama fazlasını yaşadığımız zaman insan ya gereğinden fazla savaş vermeye başlıyor ya da gereğinden fazla hayatından kaçmaya başlıyor. Bu sebepten ötürü ne yapabiliriz? Mesela kendimizi rahatlatabilecek ve bizi dış yaşantılardan uzaklaştırabilecek şeylerden bir tane. Spor yapabilirsiniz. Meditasyon yapabilirsiniz. Size huzur veren müzikler dinleyebilirsiniz. Kendinizi dışarıya tamamen kapatabilirsiniz. Sosyal medyadan, telefondan, televizyondan, tüm elektronik aletlerden kurtularak kendinizi dinleyebilirsiniz. Bunları yaparak belki bu durumlardan biraz uzaklaşabilirsiniz ve uzaklaştığınız zaman göreceksiniz ki gidişatınız daha iyi ve daha hızlı olacak. Kestik. Kestik dedik ama bir dakika arkadaşlar, henüz gitmeyin. Size söylemek istediğim birkaç bir şey var. Biliyorsunuz ki ya da bilmiyor da olabilirsiniz. Instagram hesabımızda bir çekiliş başlattık. Sınava hazırlanan öğrencilere gerçekten onlara çok fayda sağlayacak ya da son dönemlerde işlerine yarayacak bazı yayın, kaynak ve denemelerin çekilişini yapmak istedik. 3 şanslı arkadaşımıza piyasada bulamayacağı kurumsal denemeler ve onların yanında da bazı kitaplar hediye etmek istiyoruz. O sebepten ötürü çekilişimize katılır, bize destek verirseniz bizi çok mutlu edersiniz. Çekilişe katılmak için gerekli şartları ve size hediye edeceğimiz deneme ve kitapları Instagram gönderisinin hemen alt tarafında bulabilirsiniz. Bununla birlikte sonraki videolarımızda çekmeyi düşündüğümüz bir soru cevap videosu hazırlamaya çalışıyoruz. Eğer bizimle ilgili merak ettiğiniz ya da sınavla ilgili merak ettiğiniz sorular var ise eğer bu soruları Instagram'dan ya da videomuzun alt tarafındaki yorumlardan bize ulaştırabilirsiniz. Ulaştırmış olduğunuz soruların cevaplarını soru cevap videosunda inşallah yanıtlayacağız. Kestik.